Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Bakırköy'e geldik. Tekrardan devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu. İşte şimdi devam edelim. Let's go.
Sıkıntımız da annemize cüzdan aldık, değil mi?
Yani
Evet, alışveriş çünkü.
doğrusu o.
Uzakta dur biraz, daha iyi çeker bak. Ha, anlat bakalım.
Arkadaşlar yani arkadaşlar şu güzelliği baksanıza ya.
Değil mi?
Yani yani çok güzel. Arkadaşlar ne ararsınız? Yani ne ararsınız? Tekneleri görüyorsunuz yanımda. Balık tutabiliyorsunuz ama yüzemiyoruz.
Evet.
Yani
Şimdi balık tutulan yere de gideceğiz.
yani hıpşırık tuttuğumda
<laughs> Yukarı bak bakalım.
daha doğrusu arkadaşlar yani öyle.
Kalabalık değil mi bugün?
Yani arkadaşlar çok kalabalık bayram diye. Buradan hepinize de bayramınız mübarek olsun diyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yani güzel buralar.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Git bakalım, ben geliyorum peşinden.
Parka doğru gidiyoruz. Yani kumluk, taşlık. Güzel. İlk, ilk parka geldik. Galiba burada oynayacağız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar yani bir göster kamerayla da. Daha doğrusu böyle. Şimdi geçelim.
Hadi. Tabii biraz kirletmişler her zamanki gibi. Değil mi?
Benim abim var. Kendi evinde. Kaç yaşında? Ha? Nerede?
Ana. Aşağıda biri var. Lan çeksene. Sen lan. Bana bana Yani görüyorsunuz
Hı.
Yani küçükler küçükler var. Küçük parkı, ben niye büyüke geldim?
Hı.
Şu hareketi yapabilir misiniz?
Oo vallahi yapmak kolay değil o hareketi.
Yani ayakkabılarınız yapışkan olması lazım.
<laughs> Değil mi?
Yani öyle. Şimdi geçelim. Hadi. Ellerini bırak. Ama ayaklarınla tut. Burası çok zor. Ben yapamam.
Hı. Gidelim mi diğer parka?
Arkadaşlar diğer parka. Ben üçüncüsü Allah. Biri yetmez, üçüncüsü olsun.
Hadi bakalım.
Şimdi let's go. Bir de şurayı bir göstersene.
Sahile doğru bakalım mı?
Sahil, arkadaşlar sahile geçiyoruz. Yalnız kumluk sanmayın öyle.
Hadi git bakalım, biz peşinden geliyoruz. Hı. Ben peşindeyim babacığım.
Tamam.
Hadi göster bakalım sahili.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya?
Tabii birazcık.
Tabii ki nerede miyim onu bilmiyorum. Yüksek ya.
Ali biraz indireyim ben. Atla oradan.
Dur. Gelin peşimden.
Tamam ben geliyorum, atlasa.
Korkuyorum ya. Ya Allah. Bismillah.
Hı.
Zor değil şu kadar da.
Gel bakalım.
Ya Allah. Biraz zor yürümek.
Yok ya. Çok kötü kokuyor burası.
Evet, çünkü niye? Buradan herhalde kanalizasyon çıkışı var. Büyük ihtimalle.
Geri nasıl çıkacağız onu bilmiyorum.
Gel ben seni çıkartırım. Bak geriye buradan çık. Buradan oradan çıkalım. Bak oradan çıkarsın. Hadi ben peşindeyim.
La şimdi burası biraz da
Şuradan. Şuradan.
şöyle oynuyor mu?
Evet.
Yapmıyor. Yere.
Hadi.
Burası biraz korkutucu. Güzel.
Ama sen geçersin bu parkuru.
Ya Allah. Yok deneyemem.
Ben geçeyim önden, gel.
Önden geç. Geçtik.
Hadi.
Ya Allah.
Hadi. Ver anne elini.
Tamam güzel.
Hadi gidelim ileriye doğru. Yine git ileriye doğru hadi.
İleriye.
Hadi babacığım ileri. Hı.
Yani kafe mafe her şey var. Arkadaşlar iki güne Marmara Park'ta olacağım. Sizi de bekliyorum. İstanbul'da yani P U B G Festivali'ne davet ediyorum size.
Tamam. Gelenlere hamburger, kola, patates bizden.
Yani bizden size gelsin.
Tamam.
Ama tabii ki yani bizde değil iş. Yani biliyorsunuz ki. Şimdi ilerideki parka gideceğiz.
Tamam.
İleride bir tane park var.
Baksana ne kadar.